İnsanlar öldüğü zaman ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor?
Üstünde oynuyoruz.
Neresinde? Mezarda.
Mezarda, göbeğinde.
Mezarın göbeğinde.
Göbeğinde oynuyoruz. Bir sürü oynuyoruz.
Ne yapıyorsunuz orada mesela?
Hopluyoruz.
Mezarının üstünde.
Sevindik.
He?
Çıktılar diye.
Seviniyoruz.
Ha niye? Bedenden çıktınız diye mi yoksa o azap çeksin diye mi? Onu günaha soktunuz diye mi? Neden seviniyorsunuz?
O yatıyor.
He?
Biz seviniyoruz.
Ha, o öldü, siz hayattasınız diye. He? Ondan dolayı mı?
Yani, yani bir sürü oynuyorlar.
He?
Bir sürü oynuyorlar. Hayır.
Şu anda kabirlerin içinde ölenler var, bu kadar ölenler.
Oho. <laughs> Bizim çocuk.
He?
Küçük küçük oynuyorlar bir sürü oynuyorlar.
Sizin çocuklarınız oynuyor hep orada.
Oo, oyun.
Onların üstünde. Niye oynuyorlar? He?
Günahkar.
Günahkar oldukları için.
Seviniyoruz.
He?
Seviniyor.
Şu anda peki ölen o insanların içinde günahkar olanları mı çok, günahsız olanları mı çok?
Günah çok.
He?
Günah çok.
Günahkar olanları mı çok? İnsanların şu anda ölen, gerçi yaşayan da öyledir zaten. Yaşayan insanların yüzde seksen altı olduğuna göre zaten günahkardır. Bu insan yoksa bu kadar bozulmaz.
Yüzde on dört kalmış.
He, yani o öl, ö, ölülerden de bu ölmüş olan insanlar var ya, bunların içinden de mesela diyelim e, günahkar olanı mı çok, günahkar olmayanı mı çok?
<laughs> Çok bozuk. Günah çok.
Sevap az.
Bir sevap az.
Peki insanlara girdiğiniz günahları bir saysana bana.
<laughs> Hangisini söyleyeyim?
Say bakayım baştan hangi günahlardan girersiniz insanlara?
Babası, babası da vefat etti.
Kumar, zina, hırsızlık, lafı <laughs> anasını satayım. Yalan söylüyorlar.
He?
Hak yiyorlar.
He?
Zina yapıyorlar.
He? Başka?
Oyun oynuyorlar.
Ne oyunu?
Kumar oynuyorlar.
Kumar oynuyorlar. Başka? Peki en çok nerelerde yaşarsınız? Genelde nerede yaşarsınız?
İnsanların tepesinde, ölülerin karnında yaşarız. Üstünde zıplarız. Ama var ya, şu günah işleyenler süper.
He? Günah işleyenler mi?
Evet.
Evet.
Canlıları mı, cansızları mı?
Şeytan maskara olmuştur yani.
Canlı, canlı, canlı,
Işin hayalinde bak.
He?
canlı.
Canlı.
Evet.
He, peki şimdi bu konuştuğundan bu çocuğun, bedenindeki olduğun çocuğun haberi var mı yok mu?
Oluyor, olmuyor.
Oluyor, olmuyor arada böyle. Tamamen bilincini kapatabiliyor musun?
Yok.
He?
Direniyor.
Direniyor.
Tutuyor.
He. Tam sen, aslında senin yaşın küçük, sen biraz daha büyük, iyi beslenememişsin.
Bir de
Beslenseydin, güçlenseydin bunu kapatırdın sen orada.
fazla günahkar yaşlı.
Ama yine de adamı ele almışsın. Bak adam titriyor böyle. Değil mi?
Bu şey soracağım, bu Bakırköy'deki yatanlar var ya, Bakırköy'deki hastanedeki deliler diyorlar.
Akıllı onlar ya.
He?
Onlar akıllı.
Akıllı da.
Onların hepsi akıllı mı?
Onlar akıllı. Yatıran deli.
Yatıran deli.
Yatıran deli.
Ulan bazen düzgün konuş.
Hocam şimdi şöyle, şimdi bir hastane.
Akıllı konuşuyorlar ha bazen. Peki ben oraya gitsem o hastaneye?
Seni duydular, hizaya geçtiler. Onlar ne yapıyor?
He?
Bak seni buradan duyuyorum.
Seni duydular, hizaya geçtiler.
Şu anda oradakiler değil mi?
Asker, asker oldular onlar.
Bu Bakırköy'dekilere diyorum. Ben gitsem kaç tanesi akıllanır?
Yarış yapıyorlar ben ben diye.
<laughs>
Manyak bunlar.
Kim o? Ben ben diyenler?
<laughs> Yok.
E?
De, de, demirin arkasında.
Delilerin arkasında mı yapıyorlar?
Demirin arkasında ben ben diyorlar.
Ben ben diyorlar. Ha, şu anda onlara dedirttiriyorlar. Bak ben ben diyorlar. Bak aslında, aslında oradakiler anlamıyor. Ben, benim o videolarımda birkaç tane var böyle. Ee, bunun gibi Bakırköy'den gelenler var. Bakırköy'den gelen adamlar
Ailesi çıkartmış getirtiyor.
Bir tane bizim bir arkadaşın yakını varmış.
tabii düzeldi. Ondan sonra namazında, niyazında adam işine gücüne bakıyor. Hiç alakası olmuyor. Böyle tamamen tutmuyor. Böyle, böyle. Normalde bundan da kötüydü böyle. Böyle şöyle gidip sallanıp gelenler var mesela, değişik olanlar var.
Di, direniyor manyak.
Kim?
Bu direniyor ya.
Bunu sen tut onu, boş ver, sen gitme sen şimdi, bırak onu. Biz seninle muhabbet edeceğiz. Yoksa bak öldür. Şimdi onunkinin de kafasını böyle kopardım.
A, a, akıl vermeyin.
He?
Akıl verme.
Vermeyin mi akıl?
Akıl verme.
He?
Üzüldü bak babası.
He?
Bir şey dedi, üzüldü babası.
Babası mı üzülsün? Babası ha, babası.
Üzülsün. Bana bu on seneden beri eziyet çektiriyorlar.
Akıl verdi, üzüldü bak.
He?
Akıl verdi, üzüldü bak. Akıl vermesin.
Bana on seneden beri gözümü açtırtmıyorlar ya.
Akıl, ak, akıl verdi diye üzü...
Üzüldü.
Ha ben o zaman akıl vermeyeyim diyorum he o zaman.
Yok yok.
Verme.
Gerek, gerek yok.
Üzülüyor ha.
Ben bundan bir kurtulayım görürüm ben kendileri o zaman.
Seni gülüyor.
Ama Allah'ın izniyle şimdi babadaki sen gözlemen değil gözüme babasındaki senin kafana bıçağı vuracağım.
Kime göre?
İnşallah.
Ne oldu? Çok mu üzüldü?
<laughs> Üzülüyor ama kara.
Kara zaten.
Kara ya.
Ama yakalandı yalnız değil mi? O da kaç yaşında onun ondaki?
Bu yoksa yılan yılan gö şey gözüme görünen bu muydu?
He. Senin gözüne gözüken yılanlar şeyler hep bunlar zaten.
Kırka benziyor. otuz beş.
Ben de kesinlikle sıfır.
Peki ne kadar hıza sahipsiniz?
<laughs> Hepsi elimizde ya. Ne hızlı ya.
He?
Hepsi elimizde ya.
Mesela diyelim ki buradan Kars'a ne kadar zamanda gidersin?
Kars demedim, ben oradaydım zaten.
He, bak da demeden oradaydım diyor bak. Ee, diyelim ki e, normalde ne kadar görüşe sahipsiniz, ne kadar mesafeyi görürsünüz?
Bunu bırak, hatırlıyor musun Böyle sen hatırlıyor musun?
Bazen hatırlıyorum, çoğunu hatırlamıyorum.
Ucu karanlık.
Olan yeri kadar görür müsünüz?
Karanlık ucuyla.
Kimin?
Görüş.
Görüşüm. Ne kadar mesafe, şu şeyin arkasını görüyor musunuz? Kapının arkasında kim var yok olduğunu görür müsün?
Kimse yok orada.
He?
Orada kimse yok şu an.
Şu anda kimse yok, doğru. <laughs> Daha onun ilerisinde kim var? Kaç kişi var bak bakayım bir.
Bir kapı daha var. Karanlık bir yer.
He?
Orada da kimse yok.
Öbür tarafta.
Orada yok kimse.
He?
Yok. Ama öbüründe var sanki. Birileri var. Televizyon falan seyrediyor.
Ne tarafta?
Kim var?
Hizamda.
He?
Hizamda.
Hizanda.
İki, iki kapı bir duvardan sonra.
He? Tamam. Kaç kişi var orada?
Biri uzanmış. Televizyon bakıyor. Erkek. İki tane kadın karşısında. Bir çocuk var şurada. Duruyor.
Altın var mı? Altın bildiğin yer var mı? Altını siz çok seversiniz değil mi?
Altın yok mu?
Ya.
Biraz hazin.
Manyak ya. Ba- babası kapkara bakıyor.
Ne? Baksın.
Dediği şeye bak.
Baksın baksın.
Siklet babasını sen onu da. Biz e, şey yapacağız.
O da Koça da nasıl bakacaksa o da ona öyle de bakar o zaman. Görürüm ben yani.
Alt, altın var mı bildiğin yerde hiçbir altın? He? Var mı bir yerde altın?
Orada var. Şey, duvarın öbüründe var.
He? Nerede?
Duvarın
Ne var? Hangi? He?
böyle yuvarlak. Sonra halka da var.
Ne var? Nerede var?
Duvarın öbür tarafında.
Hangi duvarın?
Bu iki duvar var ya.
He?
Onun öbür tarafında var.
Yerde mi?
Hı.
Yerde mi? Ulan milletin kolundaki bileziğe göz dikmesin oğlum öbür taraftakine. Ev, ev var lan orada. Daha iki duvarın ilerisinde kim var?
Yani.
Kim var orada?
Kadın da var.
He?
Kadın da vardır.
Altın var.
Tamam o kadın.
Ve o altından değil. Yerin dibinde hazine hazine.
Ye- hazine var mı hazine bildiğin?
Kelimesini ikisi de.
Çok yalan söylüyorsunuz değil mi? Yalan söylemek sizin hoşunuza mı gidiyor?
Eğlence ya.
He?
Eğleniyoruz ya işte.
Doğruyu söyleyemiyor musunuz?
Çok az.
İnsanların
He?
Az.
zihinlerini okuyabiliyor mu bakın?
Az söylüyoruz.
Zihin okuyamaz. Zihin okuyabilir misiniz?
His veriyor.
Zehir yani bir insanın beyninden geçeni okuyabilir misiniz?
Engelliyor bak. Çocuk engelliyor.
Mesela benim beynimden hadi geçeni oku bakayım. Okuyabiliyor musun?
Yalan söylüyor diyorsun.
He? Ay yok lan ne onu sana başka bir şey söyledim ben.
Yalan söylüyor diyorsun.
Fatih okuyamaz bence.
Ha, onu okuyamam, onu okuyamazsın. Ne şey yapacak?
Onu okusalar oho.
He.
Allah izin vermiyor ona.
Ee,
Kurbanım Allah.
başka ne var lan? Peki sana şunu söyleyeceğim. Sibel miydi senin adın?
Sibel.
Sizin kendi diliniz var mı? Kendi konuştuğunuz bir dil var mı sizin? Kendi aranızda.
da gider. Neden Müslüman olmak istemiyorsunuz? He?
<laughs> Eğlenceli.
Eğlenceli.
Ha. Eğleniyorum ben onlarla ya.
Şimdi e, sen hiç yakalanacağını düşündün mü bu zamana kadar?
Yok.
He?
Yok.
Peki buraya geldiğinde hissettin mi yakalanacağını?
Hissettim.
Nasıl ettin?
Bunlar durmaz dedim.
Ben sürekli diyordum hocam.
Bunlar durmaz dedim.
Seni götüreceğim hoca, seni götüreceğim hoca diyordum. Ben de zayıf olduğunu biliyordum hocam. Kendimde biliyordum. Çok şiddetli olacağını, dile geleceğini de
Bunlar durmaz dedim.
He.
biliyordum.
Dur, durmadılar.
Durmadılar.
Kendimi öne sürerek kendimi de getirdim.
Ama ama sendekini nasıl sezdim? Değil mi? Baksana. Şimdi sen geriye çekil. Çocuğu rahat bırak. Çekil geri. Rahat bırak rahat. Göndereceğim sizi. Bir daha karışmayacağım çocuğa. Çekil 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 çekil. Çekil.
Düşerse hocam kafası duvara vurur.
Şakir abi.
Şey versene. Arkandaki koltuğun ya. Sarıyı ver.
Çıktı mı hocam?
Şakir abi.
Aklı, ama aklıma bak.
Şakir Bey.
Yarım böyle şey.
Sen hanımını getir, ben sana para almadan bakacağım, tamam mı? Senden de para almıyorum. Hepiniz iki içinde. Sesli vaziyette koyuyor.
Şahsımın videosunun ses ve görüntülerinin kullanım ve yayın haklarını veriyorum.